Merhabalar, Y K S iki bin yirmi üç tayfa takip etmeyenler için söylemek istiyorum. Biz kanalımızın gelirlerini depremzedeler için AFAD'a başlayacağımızı söylemiştik. Dün bunun makbuzlarını paylaştım YouTube toplulukta. Ee, üzerine biz kendimiz de fazladan katarak bağışladık. Ee, bundan sonraki süreçte de inşallah yıl sonuna kadar e, bu yardımlarımızı sürdüreceğiz. İşte bu nedenle sevgili arkadaşlar e, benzer içeriklerle ilgili videolar atıyorum ki kanal geliri e, artsın, e, depremzede kardeşlerimize daha fazla katkımız olsun diye. Ee, sizleri belki de e, sıkıyor olabilir benzer içerikler, benzer videolar ama tek bir amacım var. Gelirin artması, depremzedelere daha fazla e, bağış yapabilmek sevgili arkadaşlar. E, dediğim gibi bazı arkadaşlar buna tepki gösteriyorlar ama e, amacım bu olduğu için e, sizler de eminim ki e, tepki göstermeyeceksinizdir. O tepki gösteren arkadaşlar da tek bir amacımız var, daha fazla para toplayıp onlara yardımcı olmak. He, konumuza gelirsek Y K S başvurularını hocam kaçırır mıyım? Başladı mı? Ne zaman başladı? Eski tarih dokuz Şubat altı Mart'tı. Sevgili arkadaşlar, Y K S başvuruları başladığında haberiniz olmasa bile minimum iki hafta sürüyor. Minimum on dört gün, on altı gün, geçen sene yirmi günü geçmişti. E, arkasından geç başvuru oluyor. Yani toplamda bir aylık gibi bir süre oluyor. Yani bir ay içerisinde Y K S başvurularının başladığını e, duymamak için Allah korusun bitkisel hayatta olmak lazım. Çünkü ülke gündemini belirleyen konulardan bir tanesi Y K S. Ki ben de zaten Ö S Y M'yi an be an takip ediyorum. Yani Ö S Y M'dekiler öksürse onu bile paylaşıyorum biliyorsunuz. E, bütün güncel haberleri. E, başvurular başladığında da ben sizlere nasıl başvuru yapacağımızı, sonrasında yapacağımız bütün işlemleri uygulamalı olarak anlatacağım. E, beklentimiz ne demiştik? E, iki Mart'tan sonra her gün olabilir ama e, yedi Mart, sekiz Mart daha yüksek olasılık demiştik. O gün geldiğinde e, inşallah hep birlikte başvurumuzu da yapacağız sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. E, videoları başkalarla da, başkalarıyla da paylaşın ki kanalımızın geliri artsın. Depremzede kardeşlerimize daha çok para gönderebilelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.